Merhaba arkadaşlar. Kazanım kavrama testi 49. Cümle ögeleri 1 nolu testi çözüyoruz arkadaşlar. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi temel ögelerden oluşmuştur? Temel ögeler dediğinde arkadaşlar neye bakıyoruz? Yüklem ve özneye bakıyoruz. Cümlemizin temel ögeleri arkadaşlar her zaman için yüklem ve öznedir. Bu gibi sorularda hangisi sadece yüklem ve özneden oluşmuştur? Hatta hangisi tek bir ögeden oluşmuştur gibi sorularda yapmanız gereken ilk iş arkadaşlar yüklemleri bulmak, hangisinin yüklemi isim buna bakmak. Yüklemleri bulduktan sonra arkadaşlar isim cümlesi direkt işaretleyebilirsiniz ya da direkt oradan bakabilirsiniz. Bu size müthiş bir hız kazandıracaktır. Çünkü isim cümlelerinde arkadaşlar tamlama yapmak, yani söz öbeği oluşturmak, kısacası birden fazla kelimeyi birbirine bağlamak daha kolaydır arkadaşlar. Düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır. Şimdi ilk etapta şöyle yapabilirsiniz. Konuşmasıdır yüklem. İsim mi fiil mi? İsim. Sanır isim mi fiil mi? Fiil. Beklentilerimize şekillenir arkadaşlar. Yüklem şekillenir. İsim mi fiil mi? Fiil. Sınırlıdır. İsim arkadaşlar. Almazlar fiil. Şimdi bakın iki tane isim cümlesi çıktı arkadaşlar. O halde sadece bu ikisine bakıp diğerleriyle vakit harcamayabilirsiniz. Düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır. Burada zor olan konuşmasıdır'ı yüklem diye bulmanız. Çünkü burada bir isim var ve ek eylem almış. Ek eylem alan isimler hatırlayalım neydi her zaman için yüklemdi. Şimdi yüklem olan ismi yüklem olan cümlelere dönüp bir daha bakmanız lazım. Burada tamlama var mı yok mu? Konuşması kimin konuşması? Bakın düşünmek ruhun kendisiyle konuşması. Ruhun kendisiyle konuşması derken burada isim tamlaması var arkadaşlar. Dolayısıyla isim tamlaması olduğu için buranın tamamını tek bir öge yani yüklem diye kabul ediyoruz. Ruhun kendisiyle konuşması olan ne arkadaşlar? Düşünmek. Bakın burası da özne. Yani özne ve yüklemden oluşan dediğinde arkadaşlar cevabımız Adana. Hızlıca mesela D şıkkına bakalım. İnsanoğlunun yapacakları hayal ettikleriyle sınırlıdır. Sınırlıdır yüklem. Sınırlı olan ne? İnsanoğlunun yapacakları özne. İnsanoğlunun yapacakları ne ile sınırlıdır arkadaşlar? Hayal ettikleriyle derken bu edat tümlecidir. Ancak kimisi kabul etmez bunu, zarf tümleci kabul eder arkadaşlar. Dolayısıyla ilk olarak zarf tümleci alabilirsiniz. Baktığınız yok ya da şıklarda edatı soruyoruz size. O zaman edat tümleci de diyebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız Adana. Ama yine ben çok merak ettim diyen varsa arkadaşlar diğer cümleleri de ayırabiliriz. Kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanır. Sanır yüklem, sanan ne? Kim? Kurbağa özne. Kurbağa neyi sanır? Gökyüzünün kuyunun ağzı kadar. Neyi sanır arkadaşlar? Gökyüzünü sanır nesne. Nasıl sanır ya da ne kadar sanır arkadaşlar? Kuyunun ağzı kadar derken zarf tümleci gibi arkadaşlar ayırmaları yapabilirsiniz. Mesela hedefi olmayanlar çalışmaktan zevk almaz. Zevk almaz yüklem, zevk almayan kim? Hedefi olmayanlar özne neyden arkadaşlar? Çalışmaktan derken dolaylı tümleç var gibi arkadaşlar. Cevabı bir sürü vakit harcamak yerine benim dediğim yöntemi yaparak çok kısa bir sürede çözebilirsiniz.
İkinci soru, aşağıdaki sorulardan hangisine verilen cevap diğerlerinden farklı bir ögedir? Soru cümlelerini ögelerine ayrılması ya da cümlelerin hangi ögeyi buldurmaya yönelik olduğunu şeklindeki sorular bizim için yine önemli sorulardır. Ve biz daha çok bu sorularda zorlanırız arkadaşlar. Öğrenci olarak bu sorulardan kaçarız. Halbuki çok basit. Şimdi burada yapmanız gereken iki yol var arkadaşlar. Birincisi ya direkt cümleleri ögelerine ayırmak arkadaşlar, normal yaptığınız gibi, ya da arkadaşlar cevap vermek. Cevap verdiğinizde soru sözcüğü yerine gelen ifade cümlenin hangi ögesi ise cevap da odur. Örneğin şehirlerden hangisi daha güzel? Yüklemimiz arkadaşlar güzel. Güzel olan ne? Güzel olan kim? Şehirlerden hangisi? Özne. Ne kadar daha derken arkadaşlar burada da zarf tümleci. Soru sözcüğü cümlenin hangi ögesi oldu? Öznesi oldu. O halde cevap hangi ögeyi buldurur arkadaşlar? Özneyi. Ama ben bunu böyle anlamıyorum diyen arkadaş cevap versin. Kim gelecek az sonra? Az sonra annem gelecek. Az sonra arkadaşım gelecek. Az sonra öğretmenim gelecek. Gelecek yüklem. Gelecek olan kim? Annem, babam, arkadaşım, öğretmenim kimse ya da o gelecek. Bakın anne hangi öge oldu? Özne oldu. Ne zaman gelecek? Az sonra derken zarf tümleci oldu. Soru sözcüğü yerine gelen kelime cümlenin hangi ögesi? Özne. O halde cevap nedir arkadaşlar? Öznedir. Hangi okul evinize yakın? Yakın yüklem. Yakın olan ne? Hangi okul? Özne. Yükleme sorduğumuz birinci ne ve kim özneyi bulduruyordu. Nereye yakın? Evinize dolaylı tümleç. Hangi soru sözcüğü hangi öge içinde? Özne. O halde cevap öznedir. Aradan kaç yıl geçti? Geçti yüklem. Geçen ne? Kaç yıl? Özne. Nereden? Aradan zarf tümleci. Soru sözcüğü hangi öge oldu? Yine özne oldu arkadaşlar. Senden ne istedi? İstedi yüklem. İsteyen kim? O. O ne istedi? Yükleme sorduğumuz arkadaşlar ikinci ne ve kim bize neyi veriyor? Nesneyi veriyor. O halde cevabımız arkadaşlar Denizli, zaten diğer şıklardan dolayı da gelmişti bizim karşımıza. Senden ne istedi derken eğer yine tekrar ediyorum anlamamışsak şöyle yapalım. Benden kitap istedi. Benden kitap istedi arkadaşlar. Şimdi istediği yüklem. İsteyen kim? O. O ne istedi? O ne istedi? Kitap istedi. Bakın burası nesne. Kimden istedi? Benden istedi. Dolaylı tümleç. Şimdi soru sözcüğü neydi arkadaşlar? Senden ne istedi? Hatta onu da şuraya yazalım. Senden ne istedi? Bakın soru sözcüğü yerine, yani ne yerine ne geldi? Kitap. Kitap cümlenin hangi ögesi oldu? Nesne. O halde cevap nedir? Nesnedir arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem edat öbeğinden oluşmuştur? Şimdi yüklemi bulmam gerekiyor. Yüklemi buldum, birden fazla kelime olacak. Çünkü bize diyor ki öbek olsun. Ve bunun içinde de ne olacak? Edat olacak arkadaşlar. Birden fazla kelime olacak, içinde de edat olacak. Şimdi bu soruyu tabii değişik yollarla yapabilirsiniz. Yani illaki Size diretilen yolla yapmanıza gerek yok. Farklı çıkış yolları her zaman için vardır arkadaşlar. Bu mesela ne olabilir bu soru için? Ben yüklemi bulamıyorum, edatı buluyorum. Dolayısıyla edatı bulurum, oradan giderim diyebilirsiniz. Mesela onu yapalım. Vefaya gelip de boza içmeden gitmek olmazdı. Bakın bu cümlede edat yok. Dolayısıyla bu cümleyi boş yere ögelerini ayırmanıza gerek yok. En sevdiği arkadaşlarından biri Kırklareliliydi derken bu cümlede de edat yok. Dolayısıyla bu cümleyi de ögelerini ayırmama gerek yok. Vakit kaybetmemiş oluyorum. Küçük bir kutu kadar derken bakın bu cümlede kadar edattır arkadaşlar. Bu cümleyi ögelerini ayırmam gerekiyor. Deniz ışıkı Ataç denemenin en önemli isimlerinden biridir. Bakın bu cümlede de edat yok. Dolayısıyla buraya da bakmayacağım. Köşkün oldukça ferah bir avlusu var derken enteresan bu cümlede de yok. O halde arkadaşlar bakın ögelerini ayırmadan ne yaptık? Soruyu çözmüş olduk. Hani hep dediğimiz bir şey var. Yarış bitmeden havlu atılmaz arkadaşlar. Sınava girip çıkmadan biz bu işi yaparız yapamayız gibi şeylere düşmemeniz lazım. Sınavdan çıkana kadar umut her zaman için vardır arkadaşlar. Ve benim çok eksiğim var. Ben bu konuyu bilmiyorum. Ben bu konuyla ilgili sorular yapamayayım diye ön yargılarla yaklaşmayın. Siz o konuyla ilgili tek bir şey biliyorsunuz. Soru size arkadaşlar onu sormuş olabilir arkadaşlar. Bakın bana misal ögelerine ayırın deseniz belki ayıramayacağım bir soru ama edatı biliyorum. Edatı bildiğim için arkadaşlar ne yaptım? Bu soruyu çözdüm. Biz yine de bunu ögelerine ayıralım. Küçük bir kutu kadardı geçen ay aldığı ev. Küçük bir kutu kadardı derken yüklem, küçük bir kutu kadar olan ne? Geçen ay aldığı ev derken burası da arkadaşlar özne. Bakın yüklemi bulduk. Küçük bir kutu kadardı yüklem ve içinde edat var arkadaşlar. Birden fazla kelimeden oluştuğu için de edat öbeğidir arkadaşlar. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisi de öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu yoktur. Yok yüklem. Yok olan ne? Düşünmekten kaçmanın kestirme bir yolu derken arkadaşlar şuranın tamamı özne. Seni çok harika bir insana emanet ediyorum. Emanet ediyorum yüklem. Emanet eden kim? Ben gizli özne. Ben neyi kime emanet ediyorum? Seni arkadaşlar burası nesne. Ben seni kime emanet ediyorum? Çok harika bir insana, kime neye derken arkadaşlar burası da dolaylı tümleçtir. Bakın 1, 2 ve 3 ögeden oluştu arkadaşlar. Bize öge sayısı soruyordu. Yukarıdaki 2 öge, alttaki 3. Burada şunu da söyleyelim. Öge sayısı dediğinde gizli öge, gizli özne sayılmaz. Ancak öge sıralanışı dediğinde arkadaşlar öge sıralanışı bakımından özdeş dediğinde gizli öge, özneyi sayacaksınız arkadaşlar. Ancak tekrar ediyorum. Öge sayısı dediğinde gizli özneyi saymıyoruz arkadaşlar. C şıkkı, uçaklar havaalanından kalktıktan biraz sonra görünmüyordu. Görünmüyordu yüklem. Görünmeyen ne kim? Uçaklar özne. Ne zaman görünmüyordu? Havaalanından kalktıktan biraz sonra derken arkadaşlar zarf tümleci yine 3 öge oldu. 2, 3, 3 o halde cevabımız geldi.
Deniz ışıkı bana suçluluk duygusundan başka bir şey hatırlatmıyordu. Hatırlatmıyordu yüklem. Hatırlatmayan kim? O. O ne hatırlatmıyordu? Suçluluk duygusundan başka bir şey derken nesne. O kime suçluluk duygusundan başka bir şey hatırlatmıyordu? Dolaylı tümleç derken burada da 1, 2 ve 3 öge var arkadaşlar. Büyük kestane ağaçlarının altında saatlerce oturduk. Oturduk yüklem. Oturan kim? Biz arkadaşlar. Gizli özne. Biz nerede oturduk? Büyük kestane ağaçlarının altında derken dolaylı tümleç. Ne kadar oturduk? Zarf tümleci arkadaşlar. Burada miktar bildirdiği için. Beşinci soru. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisi sırasıyla verilmiştir? Şimdi arkadaşlar uzun cümleler bizi genellikle korkutur. Ancak korkmayınız. Cümlenin anlamını bir kere birinci olarak anlayınız arkadaşlar. İlk iş olarak cümlenin anlamına mutlaka dikkat ediniz. Daha sonrasında şıkları kullanabilirsiniz. Güneş kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süsenlere dokunup karşı binadaki açık pencereye yüzünü dönmüştü. Şimdi cümlede iş oluş hareket bildiren yani fiil varsa yüklemdi. Buradaki fiilimiz arkadaşlar dönmüştü. Dönme işini yapan kim? Özne arkadaşlar. Bu şekilde. Hatta burada şunu da yapabilirsiniz. Yüklemi bulduk. Yüklemlerde en sonda. En sonda yüklem olmak zorunda. Bakalım. Hani şıkları kullanalım. Bakın hepsinde yüklem en sonda. Tamam, bir sorun yok. Peki özne en başta olacak. Bakın Bursa şıkkı ve Ceyhan şıkkı gitti. Çünkü burada özne kiminde özne hiç yok. Diğerinde özne sonda başka bir yerde. Dolayısıyla bu şekilde kullanın arkadaşlar şıkları ki daha kolay, daha hızlı bir çözüm yoluna gidin. Güneş kaldırımın kenarındaki unutma beni menekşe ve süsenlere dokunup karşı binadaki açık pencereye yüzünü dönmüştü. Neyi döndü? Yüzünü döndü derken arkadaşlar nesne. Hemen yüklemden önce nesne olacak. Adana şıkkı gitti. Burada nesne var. Aa bakın burada dolaylı tümleç var. Bu da gitti. O halde bakın cevap Denizli. Bakın ne kadar kısa sürede, tabii ben şu an anlatırken vakit geçiyor ama normalde soru çözerken arkadaşlar çok kısa bir sürede ben bunu cevaplamış olacaktım arkadaşlar. Ancak aranızda birçok arkadaş bunu uzun uzadı ayırmayla vakit harcayacaktı. Hatta bazen arkadaşlar doğruyu ayırdıkları olduğu gibi arkadaşlar yanlış ayırdığı bölümler de olacaktı. Yani kendi riske atacaktı. Hiç gereği yok. Şıkları kullanın. Zaten bize bunları kullanmamız için söylemiş vermiş arkadaş. Aksi durumda bunları vermez bize. Yani bunları kullanın. Bunlar size süslük diye verilmiyor arkadaşlar. Böylelikle vakitten de kazanmış olursunuz. Ama biz yine cümleyi ayırmaya devam edelim. Kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süsenlere dokunup karşı binadaki açık pencereye yüzünü dönmüştü. Neye döndü arkadaşlar? Karşı binadaki açık pencereye derken dolaylı tümleç. Karşı bina güneş karşı binadaki açık pencereye yüzünü nasıl döndü? Kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süsenlere dokunup derken arkadaşlar burası da zarf tümlecidir. Bakalım özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem doğru ayırmışız arkadaşlar.
Altıncı soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç yoktur? Dolaylı tümleçte bilmem gereken kilit ifade şu. Sorduğum soruda ve cevapta E, D ve den haleki olmak zorunda. Eğer sorduğun soruda ve cevapta E, D, den varsa arkadaşlar soruda ve cevapta E, D, den varsa arkadaşlar kesinlikle bu neydi? Dolaylı tümleçti. Dedesi dağ gibi bakıyordu uzaklara. Bakıyordu yüklem. Bakan kim? Dedesi özne. Nereye bakıyordu? Uzaklara derken bakın hangi soruyu sorduk? Nereye? Hangi haleki var? E. Cevapta da aynısı var mı? Var. O halde burası dolaylı tümleçtir. Nasıl bakıyordu? Dağ gibi derken zarf tümleci. Bize dolaylı tümleci sorduğu için onunla vakit bile harcamanıza gerek yoktur. Bize olmayanı sordu. Devam edelim. Kimsenin uğramadığı evlerin çorak bahçeleriyle çevrili bir sokakta yokuş aşağı yürüyorlardı. Nerede yürüyorlardı? Sokakta. Bakın nerede? Sokakta. O zaman burada da dolaylı tümleç var. Üçüncü cümle, sokağın ucunda görünen denizin üzerine serpiştirilmiş gemilere bakıyordu. Neye, kime bakıyordu? Gemilere. Neye? Gemilere. Soruda ve cevapta ED'den var. Üçüncü cümlede gitti arkadaşlar. Dördüncü cümle, aynı denize bakıyordu. Nereye bakıyordu? Aynı denize arkadaşlar. Bakın nereye? Denize. Yine ikisine ED'den ve soruda ve cevapta aynısı var arkadaşlar. Denizi de gitti. Geriye kaldı Edirne. Karşılarında yükselen ama suyunu onların üzerine salıp da onları boğmayan deniz şaşırtıyordu çocuğu. Şimdi bakın burada yok. Ancak bazı arkadaşlar nerede? Karşılarında veya nereye? Üzerine diye şuraları arkadaşlar karıştırabilir. Lakin burada şuna dikkat etmemiz lazım. Karşılarında yükselen, nerede yükselen, nerede yükselen. Ben şimdi nerede sorusunu nereye soruyorum? Yükselen, yani fiilimsiye soruyorum. Fiilimsi arkadaşlar neydi hatırlayalım? Yan cümleydi. Benim yan cümleye sorduğum nerede kelimesinin cevabı dolaylı tümleç, doğru, ama yan cümlenin dolaylı tümlecidir. Bize arkadaşlar bu soruyu şöyle sorsaydı. Hangisinde altı çizili kelime veya hangisinde işte şu kelime bu kelime yan cümlenin dolaylı tümlecidir deseydi cevabımız olurdu. Ancak bize yan cümle ayrımını vermediği sürece cümlede dolaylı tümleç var mı, özne var mı, nesne var mı dediğinde biz normal temel cümleye bakıyoruz. Yan cümle orada bizi arkadaşlar detaya girip onunla ilgilenmiyoruz. Bizim burada veya şuraya bakalım, salıp, nereye salıp, üzerine salıp. Şimdi bizim nereye sorduğumuz yer neresi? Fiilimsi, yani yan cümle. Burası yan cümlenin dolaylı tümleci oluyor. Ancak biz genel tabloya baktığımızda arkadaşlar boğmayan deniz şaşırtıyordu. Nasıl deniz arkadaşlar? Yükselen ama suyunu onların üzerine salıp da onları boğmayan deniz derken arkadaşlar burası özne. Özne içinde yer alıyor arkadaşlar burası. Dolayısıyla burada kesinlikle temel cümleye baktığımızda dolaylı tümleç yoktur. Lütfen bunu karıştırmayalım.
Yedinci soru. Hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Hangisinde ögelerini ayırırken yanlış yapılmıştır? Ya da özne, nesne, yüklem, dolaylı tümleç herhangi bir öge yanlış gösterilmiştir dediğinde burada büyük ihtimal arkadaşlar söz öbeklerine yanlış ayırmıştır. Söz öbeklerine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Söz öbeklerine dikkat ediyoruz. Başı sonu olmayan pat diye önüne düşüveren cümlelere alışıktı çocuk. Alışıktı yüklem burada doğru gösterilmiş. Binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesi. Tabi hep dediğimiz bir şey var. Bir konuyu biliyor olmanız bir önceki ya da bir sonraki konuyu sizler için kolaylaştırıyor. Şimdi şurada arkadaşlar fiilimsi var. Sıfat fiil var. Yani sıfat yapar. Suyun sesi derken evet yüklem ancak burası bir isim. Dedik ki isim cümlelerini gördüğünüzde dönüp bir daha bakın. Orada tamlamalar olabilir. Nasıl suyun sesi arkadaşlar ya da nasıl suyun sesi binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesi derken arkadaşlar şuranın tamamı sıfat tamlaması ve isim tamlaması olduğu için yüklem. Olan ne? Bu. Burası, bu kelimesi de öznedir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ögeleri ayırırken yüklemi yanlış göstermiş, eksik göstermiş arkadaşlar. Cevap Bursa. 8. soru aşağıdakilerin hangisinde nesne açıklayıcısıyla verilmiştir? Açıklayıcısıyla dediğine göre bize burada neyi soruyor? Ara sözü soruyor arkadaşlar. Ara söz. Ara söz iki kısa çizgi veya iki virgül arasında gösterilmek zorundadır. Yani bir cümlede ara söz var diyebilmeniz için ya iki kısa çizgi veya iki virgül olmak zorundadır arkadaşlar. Başka türlü ara söz olmaz. Hatta burada şunu da söyleyelim. Ara söz vardır, bir de ara cümle vardır arkadaşlar. Ara söz ya da ara cümle. Bu ikisi aynı şekilde iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterilmek zorunluluğu vardır. Şimdi bize kendisinden önceki ögenin açıklayıcısıdır diyorsa bu ara sözdür. Açıklayıcısı değildir diyorsa ara cümleyi aramamız lazım. Aradaki fark da biri söz biri cümle. Yani cümle diyorsa oranın yüklemi olmak zorunda. Şimdi dönelim biz sorumuza arkadaşlar. Hangisi nesnenin açıklayıcısıdır diyor. Hatta nesnenin açıklayıcısı derken bize burada bir de şu bilgiyi bilmemizi istiyor arkadaşlar. İki virgül olacak ya da iki kısa çizgi olacak. Bunlar arasındaki nesneyi açıklayacağı için burada bir de iyi belirtme halekini de görüyor olmanız sizin için daha hızlı bir çözüme ulaşmış demektir arkadaşlar. Mesela bakın iki kısa çizgi Adana'da arkadaşlar ya da iki virgül var. Şu aradaki bölüm ne oluyor? Ara söz oluyor. Peki arkadaşlar şurada i var ancak burada i var mı? Yok. O halde burada nesneyi açıklamış olamaz arkadaşlar. Gitti. Hasan Keyfe derken bakın arkadaşlar iki virgül arasında bulunan şu bölümde e, e. O zaman burada neyi açıklamıştır arkadaşlar? Dolaylı tümleci. Hatta teyit edelim. Hasankeyf'e Batman'ın tarihi ilçesine turla gezi düzenledik. Gezi düzenledik. Nereye? Hasankeyf'e. Yani Batman'ın tarihi ilçesine. Nereye? Hasankeyf'e, yani Batman'ın tarihi ilçesine. Hasankeyf'i ne yapıyor arkadaşlar? Açıklamış oluyor. Nereye sorusunu sorduğumuz için de burası dolaylı tümleç. Bakın burada da dolaylı tümleç var. O zaman burada dediğimiz gibi ögelerini ayırmadan dolaylı tümleç olduğunu anladık. Yakup Kadri'nin bu eserini derken bakın i var ve iki virgül arasındaki yerde de virgül i var arkadaşlar. Bakın bu zaman cevabımız Ceyhan. Teyit edelim. Yakup Kadri'nin bu eserini Kiralık Konağı birkaç kez okudum. Okudum yüklem. Kim ben? Neyi okudum? Yakup Kadri'nin bu eserini nesne. Yakup Kadri'nin bu eserini yani Kiralık Konağı arkadaşlar. Bakın burada da i var, burada da i var, soruda da i var. Neyi, kimi belirtili soruda ve cevapta i varsa bu belirtili nesneydi arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Denizli şıkkına bakalım. Çocuklar en sevdikleri kitapları okuyor, birbirlerine sorular soruyorlardı. Bakın arkadaşlar burada tek virgül var. O zaman burada ara söz zaten olamaz. Bakmamıza gerek yok. E şıkkında bakın iki virgül yine var arkadaşlar. Edebiyatımızın bu usta edibi Tanpınar çağdaşı pek çok şairi etkilemişti. Etkilemişti yüklem. Etkileyen kim? Edebiyatımızın bu usta edibi özne, yani Tanpınar arkadaşlar özneyi açıklamış. Çağdaşı pek çok şair etkiledi. Neyi kim etkiledi? Çağdaşı pek çok şairi derken arkadaşlar burası da nesnedir. Cevap dediğimiz gibi Ceyhan arkadaşlar. 9. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yaptığım tek şey bir tümseyin üzerinde oturup etrafa büyük laflar saydırmaktı. Büyük laflar saydırmak yüklem. Büyük laflar saydırmak olan ne? Yaptığım tek şey özne. Nereye büyük laflar saydırmak? Etrafa derken dolaylı tümleç arkadaşlar. Nasıl etrafa büyük laflar saydırmak? Bir tümseyin üzerine oturup derken burası da zarf tümlecidir. Yani burada 1, 2, 3, 4 öge var arkadaşlar. B şıkkı. Onarmaya çalıştığı yaranın daha da derinleşmiş olmasından korkuyor olmalı. Korkuyor olmalı yüklem. Kim o? O neyden korkuyor olmalı? Onarmaya çalıştığı yaranın daha da derinleşmiş olmasından derken arkadaşlar dolaylı tümleç, yani iki öge var. Kafasına koyduğunu yapması öğretmenimizin en belirgin özelliğiydi. Öğretmenimizin en belirgin özelliğiydi yüklem. Öğretmenimizin en belirgin özelliği olan ne? Kafasına koyduğunu yapması arkadaşlar. Burası da özne. Yani yine iki öge. 2 2 cevap o zaman Adana arkadaşlar. Edebi eserin değerinin kalıcılıkla ölçülebileceği anlayışı geçerli bir düşüncedir. Kalıcılıkla ölçülebileceği anlayışı geçerli bir düşüncedir derken. Şimdi geçerli bir düşüncedir yüklem. Geçerli bir düşünce olan ne? Edebi eserlerin değerinin kalıcılıkla ölçülebileceği anlayışı derken şuranın tamamı arkadaşlar öznedir. Özne ve yüklemden oluşmuş yine iki öge. Bu kentin tüm asma köprüleri tarihi eser niteliği taşımaktadır. Tarihi eser niteliği taşımakta olan ne? Bu kentin tüm asma köprüleri özne, yine iki ögeden oluştu arkadaşlar.
10. soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde yüklemden önceki bölüm özne görevindedir? Harman yakarım diyen orağa yetişmemiş. Yetişmemiş yüklem. Yetişmeyen niye kim? Harman yakarım diyen özne. Nereye yetişmemiş? Orağa derken burası dolaylı tümleç arkadaşlar. Cevap olamaz. Bize özne olmasını istiyor. B şıkkı. Gün varken davarını eve götür. Götür yüklem. Kim sen? Neyi götür? Davarını. Nesne. Ne zaman gün varken zarf tümleci. Nereye? Eve dolaylı tümleç. Yağına kıymayan çöreğini kuru yer. Yer yüklem. Yiyen kim? Yağına kıymayan özne. Neyi? Çöreğini nesne. Nasıl? Zarf tümleci kuru olması arkadaşlar. Harman döven öküzün ağzı bağlanmaz. Bağlanmaz yüklem. Bağlanmayan ne? Harman döven öküzün ağzı derken arkadaşlar özne. Cevap Denizli. Eşeğin yorulduğu yere han yapılmaz. Yapılmaz yüklem. Yapılmayan ne? Han. Han nereye han nereye yapılmaz? Eşeğin yorulduğu yere derken arkadaşlar burası dolaylı tümleç. Şimdi bize neyi sordu? Hangisi yüklemden önceki bölüm özne görevindedir? Bakın harman döven öküzün ağzı bağlanmaz. Bağlanmayan ne? Harman döven öküzün ağzı özne. Şimdi burası yanıltabilir bazı arkadaşları. Kafaları karışabilir. Şimdi burada yüklemden önceki bölüm, yüklemden önce özne var ama sonrasında farklı öge de var. Bize yüklemden önceki bölüm dediği için tamamını kapsıyor arkadaşlar. Eşeğin yorulduğu yere han yapılmaz. Yapılmayan ne? Han. Han nereye yapılmaz? Eşeğin yorulduğu yere derken burada dolaylı tümleçte olduğu için cevabımız Denizli arkadaşlar. 11. soru. Ne zaman, nerede, neyi sorularının cevabını sırasıyla veren cümle aşağıdakilerden hangisidir? Son zamanlarda dostlukların parakende fiyatına satıldığına şahidiz. Şahidiz yüklem. Kim? Biz. Biz neye şahidiz arkadaşlar? Dostlukların parakende fiyatına satıldığına derken burada arkadaşlar dolaylı tümleç ve neye sorusunu sordu ki şıklarımızda öyle bir şey yok arkadaşlar bize verdiği öncüllerde. Yani bu şıkkı ayırmamıza bile gerek yok. Eleyebiliriz ama biz yine de ayıralım. Ne zaman arkadaşlar? Son zamanlarda derken burası da zarf tümleci. Son ne zaman sorusu var ancak diğerleri yok arkadaşlar. Bugün dört yanımda sevgi dolu bir dünya var. Var yüklem, var olan ne? Sevgi dolu bir dünya derken özne, ancak bana verilen öncüllerde ne sorusu yine yoktu. Yine eledik, cevap olamaz ama devam edelim. Bugün dört yanımda. Nerede var? Dört yanımda dolaylı tümleç. Ne zaman? Bugün zarf tümleci arkadaşlar. Güveni ve saygıyı bu dönülmez yollarda tüketmeyin. Tüketmeyin yüklem. Kim siz? Neyi tüketmeyin? Güveni ve saygıyı nesne. Nerede? Bu dönülmez yollarda derken dolaylı tümleç, ancak arkadaşlar yukarıdakiyle yine alakası yok.
Gülmek fırtınalı gökte doğan gökkuşağı gibidir. Fırtınalı günde doğan gökkuşağı gibidir. Yüklem olan ne? Gülmek özne arkadaşlar. Yine cevap olamıyor. Şimdi bu beton yığınları arasında geçmişimi özlüyorum. Özlüyorum yüklem. Özleyen kim? Ben. Gizli özne. Ben neyi özlüyorum? Bu beton geçmişimi özlüyorum. Neyi özlüyorum? Geçmişimi. Burada arkadaşlar nesne. Ben geçmişimi ne zaman özlüyorum? Şimdi zarf tümleci arkadaşlar. Geçmişimi nerede özlüyorum? Bu beton yığınları arasında derken dolaylı tümleç arkadaşlar. Yani nerede, neyi ve arkadaşlar ne zaman soruların cevabı Edirne şıkkında mevcut. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisinde birinci dize zarf tümleci görevindedir? Yani birinci dizenin tamamı zarf tümleci olmasını istiyor. A. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça. Şurası bize bir ipucu verebilir. Zarf fiil çünkü arkadaşlar. Dalga kıvrımları ardından büyür tenhalık. Büyür yüklem. Büyüyen ne? Tenhalık. Özne. Nerede büyür? Dalga kıvrımları arasında derken dolaylı tümleç. Nasıl büyür? Ya da ne zaman büyür? Ömrün geçtiği sahilden uzaklaştıkça derken buranın tamamı zarf tümlecidir arkadaşlar. B şıkkı bu aşkın sevdasını çekenler bilir derken bilir yüklem. Bize birinci dizenin tamamının arkadaşlar zarf tümleci olmasını istemiş. Halbuki burada birden fazla her iki cümle iki dizede farklı cümleler. Bu aşkın sevdasını çekenler bilir. Bilir yüklem bilen kim? Çekenler özne. Neyi? Bu aşkın sevdasını derken nesne. Çeşminden kanlı yaş dökenler bilir. Bilir yüklem bilen kim? Çeşminden kanlı yaş dökenler derken özne. Yani cevap olamıyor. C şıkkı vücudumda 360 damarım kötü söz elinden bozuldu gitti. Bozuldu gitti yüklem bozulup giden ne? Vücudumda 360 damarım özne. Niçin bozulup gitti? Kötü söz yüzünden derken zarf tümleci. Baharda yüzün takılmaz saçlara, mutluluğa gem vurulmaz. Baharda yüzün takılmaz saçlara derken takılmaz yüklem takılmayan ne? Hüzün özne. Ne zaman? Baharda zarf tümleci. Neye? Saçlara dolaylı tümleç. Mutluluğa gem vurulmaz. Gem vurulmaz yüklem, gem vurulmayan vurulmaz yüklem vurulmayan ne? Gem özne. Neye vurulmaz? Mutluluğa dolaylı tümleç. Yine cevap değil. Yırtıcı kuşların ömürleri az. Az yüklem az olan ne? Yırtıcı kuşların ömürleri derken özne. Bir tek ipte iki cambaz oynamaz. Oynamaz yüklem oynamayan ne? İki cambaz özne. Nerede oynamaz bunlar? Bir tek ipte derken dolaylı tümleç. Cevap dediğimiz gibi Adana arkadaşlar.